Yerlerimizden birisi. Burası tam teşekküllü bir ameliyathane. 5 tane aynı anda canlı ameliyat yapabileceğiz efendim. Hepsinin ayrı şeyler var. Operasyonlarını, batın ameliyatlarını, kırık ameliyatlarını hepsini yapacağız efendim. Sokak Burada da tek tek kedilerle her kedinin burada tekrar şeyi var, su ve yemek koyacağız. Buraya koyuyorsun efendim suyunu yerini tekrar koyuyorsun. Buraya kum yeri. Burada isimlerini asacağız.
Tesis çok önemliydi. Tarım Bakanlığımızla uygun, en uygun modeli aldık, projelendirdik. Biz içeride büyük bir ameliyathane var, büyük bir bakım merkezi var. Gözlem evinden tutun, her bir kedimizin, köpeğimizin tek tek ilgilenileceği besleme odasına kadar her alan mevcut. İşte laboratuvarı, kan tahlil yapılacakları, MR yapacakları, ultrason yapacakları, yani bir insanın, hasta olan bir insanın neye ihtiyacı varsa iyileşmesi için, hasta olan bir kedinin, köpeğin de, bir canın da neye ihtiyacı varsa bu tesiste o var. Düşünen, bu hale gelmesinde emek veren büyük bir takım çalışması var. Bunun sonunda ne olacak? Hayvan dostu bir Gaziantep olacak. Hayvan dostu bir Gaziantep'i birlikte inşa etmiş olacağız. Artık hamdolsun bütün cihazlar burada, yetişmiş insan gücü burada. Artık bu şehrin o anlamda dış hizmet almaya ihtiyacı kalmadan kendi içinde kendi sorununu çözecek kapasiteye ulaşmış olduk. Günde bir ton mama üretiliyor bu tesiste. Yemekhanelerimizdeki atıklar toplanılıyor. Hem kendi atıklarımız, hem organizenin atıkları, hem süpermarketteki raf ömrünü tamamlamış atıklar toplatılıyor. Buraya geliyor. Kompost şeklinde bir önde sistemimiz var. 24 saat bekletiliyor. Kompost haline dönüştürülüyor ve buradan mama olarak üretiliyor. Arkasından da bir kurutma odamız var. O kurutma odasında da kurutuluyor.